Neler yapacaksın? Söylemem. Annem eğer dileğini söylersen olmaz dedi.
Hayatımda ilk defa bir kadını sevdim. Aşık oldum. Senin adilin yüzünden onun da günahına girdim ben.
Seninle bir şey konuşmam gerek.
Bir şey mi oldu?
Öldün benim için.
Defol buradan, defol!
Tolga Bey, üzgünüm ama sonuç kötü.
Sen babamı seviyor musun?
Seviyorum anneciğim. Akıntıya kapılmış gidiyorum sanki. Hala suyun üzerine nasıl duruyorum bilmiyorum.
Cemre! Cemre! Cemre!
Doktor hanım, kızımın neyi var?
Ben çok mu hasta olmuşum anne?
Sen neler söylüyorsun? Baba kızım çok hasta, çok hasta baba.
Çocuk öldüğünde cenazesini mi söyleyecektiniz insanlara?
Ölmeyecek Cemre.
Bir insan böyle bir şeyi nasıl saklar ya?
Cemre beni yalnız bırakma.
Sen de cennete mi gideceksin? Bilmiyorum ki.